Selamlar millet. Bugün Yüce Olma yolunda ikinci maçımızı oynayacağız. Bakalım bugün farklı bir şeyler deneyeceğiz. Tenz'in e, Crosshair'ı, mouse D P I'yi ve mouse sensitivity ayarlarını uygulayacağız. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz. İlk defa oynayacağım, ısınmayacağım. sıfır yirmi sensitivity'de oynuyormuş. D P I bin altı yüz D P I. Crosshair'ı da şöyle. Bunu da açıklamaya zaten koyarım. Hadi maça direkt geçiş yapalım. Abi Fracture ne ya? Şaka gibisin ya.
Kanka selamünaleyküm Cypher kilitledim.
Aleykümselam.
Hacı'nın şalgamı. Biliyor musun sen o reklamı?
Hacının şalgamı, hacının şalgamı.
Bilmesen niye isim koyacaksın değil mi ama? Bendeki de soru işte kanka. Kusura bakmayın hadi kilitleyin amınıza koyayım ya.
Kral, kral, kral. Bu enerjiyle bize maç kazandıracağına inanıyorum.
Ee, kanka kariyerime bak.
Nasıl bakacağız?
Benden bekle benden bekleme performansı yani.
Ah lan dayı.
on, on iki tane lose streak'im var.
Oo, kırmızı sana çok yakışıyor o zaman.
on üçüncüye girdim.
Bu sefer bozuyoruz onu. on üç değil. on dört olmayacak.
Tamam kral. on üç olmayacaksa on dört de olamaz bakayım. Yok mu?
Killjoy.
Agresif Sage'im. Yapıştır kardeşim. Gold'da Tenzeyim. Rahat ol.
No X.
Böyle bir vandal atsanıza.
Atalım kanka.
Hemen gel.
Evet. Gel.
Senin vandal iyi mi?
Attım attım at.
Oo vandal senin cık, olmaz.
Al al. Al. Asil vandal attım.
<laughs> Tenzin şeyin Tenzin şeyi kal. Neyse. Ana ne avradını ben yere kalmadım. Vent aldım dayı. Görev adamı. Gördün mü wall'u? Hiçbir manası olmayan wall'lardan bir tanesi. Burada burada. Easy.
Öyle.
Easy. Easy güzel. iki round üç kill temiz. Daha vurmasak da olur. Abi Tenzin aim'iyle mi oynasak lan? Tenz fenasın ha. Başa versin. Bize düz blok nasıl vuruyor? Dereceli girdik değil mi lan biz?
E force kanka.
Dereceli değil mi?
E force kanka. E force kanka.
Evet, tehlikeli oynuyoruz.
Efforts ne oğlum? Ne diyor bu amına koyayım ya?
E, çekin, silah çekin.
Force force. Force. Gekko force.
Senin yapacağın Türkçe efforts diyor.
Silah çekin.
Açıldı lan, şey açıldı. Bey arkası açıldı. Sesi duydum.
Kanka smoke falan atsana ya oğlum.
Geldi geldi.
Sayda böyle girersen ölürüm.
Adamlar geldi lan. Help.
Allah'ını seven defansa gelsin ya.
Allah sıkar. Benim eğime sıçacağım. İzle. Bak bizim J T izle. J T. Öy. Öy.
Biri burada burada. Bak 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 ben bakıyorum.
One tap at jetona. elli dolar. Yarrak elli dolar. <laughs> Sana elli dolar atacaktım biliyor musun vursaydın.
Mesela yani.
<clears throat> İstemem ya. Başka birine at. Bana atacağına git kedi maması al. Köpek maması al, sokağa koy.
Kral.
Alsın ya.
Bir geldi bak burada biri. Biri diğer taraftan geliyor.
Webcam'i, webcam'le izliyoruz onu. Helal lan Ciper. Hacının şalgamı iftarı sindirememiş kral.
Ne kadar komik.
Nereden aklına geldi lan bana koyayım bu ya?
Komik şakalıklar.
Yani bu nereden aklına geldi?
Ramadan ya, oradan geldi.
Ramadan Mübarek.
Anladın mı chat? B'ye girdim lan. Aa, ne?
Side altı var.
Nerede oğlum bu adamlar?
Arka herhalde.
Oğlum nevrim döndü, o nasıl kör? Hadi geç lan götoş. Geçmiş oğlum. Oy.
yüz vurdum ona.
Benim eğime ee, nazar var. İzleyin dayı.
Çık Claw.
Kanka Sage Low. Ah lan.
Lan otuz beş gitti ya.
Maybet kanka maybet. Mermiler gitmedi benim.
Aldık mı lan?
Aldık eli aldık.
Yeah boy.
Helal lan.
Bir de oyuncakla oynayalım ya. Hediye paketi ister misiniz? Sizin için yapacağım birazdan. Eğimi H S'den başlatamıyorum. Bakacağız şimdi, dur. Başlatabiliyor muyuz? Niye başlatamıyorum? Ay arkadaşlar zor. Oğlum mal mı lan bunlar? Hayır hayır hayır. Körün var.
Körüm var.
Ölmez, ölme ölme pikleme.
Yapma be, soldan pikleyecektin dayı. Enti. Biri balcan kebabı, biri hacının şalgamı.
Ne koyayım kanka?
İzliyoruz abi. Eğim. İkisinin sağ ortasına falan gitti ya. Böyle yedi beşten fazla kapatırsak sekiz dört falan çok iyi olur. Ölmüyor.
Kanka Shorty headshot'ı biraz yanlış anladı herhalde.
<laughs>
Glow'a on sekiz vurmuşum kanka. Glow'a on sekiz vurmuşum. dört headshot attım.
Kanka şey ee, o boncuk atıyor.
Boncuk mercimek atıyor amına koyayım direkt.
<laughs>
Boncuk da değil. Boncuğun da bir namı var yani.
Eyvallah kanka.
Şu an mesela aldım ben.
sekiz dört yaparsak bitirsek easy maç.
Yes, izle o zaman. Sen bunu istedin diye bak.
Oo, o zaman izliyoruz. Kalk kral.
Gibi A boş, A boş, A boş, A boş.
Arkadan oynamış olabilir mi?
A boş ama duvarı kırmak istemiyorum ben orada.
Dediğim gibi arkadan geldi, vurdum elemanı. Aa boş artık. Aa bir tane daha var. Ananı kendimi kapattım. Burada adam, beni kurtarın.
Sıksana. Sage. Ay amına koyayım.
Aldığım yere bak ya.
Amına koyayım antivalat. Korktum, arkaya çekildim kanka.
Sen kal orada, bir şey olmaz. Sonraki kozumuzsun sen bizim.
Helal lan size.
Yapma be.
Sonra kick bozulmuşsun sen.
Ben sattım, ben sattım.
Evet pardon.
Vurmam lazımdı onu. Ben askere gitmeden önce Yüce'yi gördüm. Cypher.
Yok ya.
Sonra bir daha hiçbir şey göremedim.
Askere ne zaman gittin?
yirmi üç Ağustos.
Sen yirmi iki yirmi üç kaç yaşındasın?
yirmi beş. sekiz dört dedik. İzledik abi. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? YouTube videosundasınız. YouTube'da videosanız, videodasınız. Konuşamadım oğlum.
Ne YouTube ya?
Bildiğin YouTube. Kırmızı logolu olan var ya.
Ya at kanka o zaman.
Hayda.
E,
Koruyun sadece, bombayı koruyun. İki bura.
İkisi de arka kanka.
Hayır.
Helal kanka.
Eyvallah. Zaten şey işe yarıyor.
Burada bekliyorlar duvar arkasında. Bir kişi bekliyor sana. İkisi de çanak. Diğeri de çanak.
Oğlum ne kadar kötüyüz ikimiz de. Ay, oğlum ben kötüyüm, o daha kötü ama. <laughs> Yapma be oğlum, yapma be oğlum. Nice Sapo. Çılgınsın sen.
Helal kanka. Aldık ya. Aldık oyunu.
Kötü yakalandım. Eline sağlık be.
Helal lan.
Aslansın be. Senin sayende acının şalgamları önüne alacak.
Videoyu bitirdik. Siktir olup gittik.
Aynen öyle.
Ananı sikeyim. Helal kanka, eline sağlık.
G G beyler, elinize kolunuza sağlık. Arkadaşlar Tenz Cross'u ayarları harbi iş yaptı. Bilmiyorum maçtan dolayı mı? Biraz benim ısınmamdan girdim. Biraz body taradığım yerler oldu. Ona rağmen iyi bir win çıkarttık. Şu anda böyle yarıladık. Çünkü neden böyle yarıladık onu da söyleyeyim. Şuradaki kayıp aldık. iki bin aldık. Biraz ortada bozukluklar oldu. Öyle oldu böyle oldu falan filan. Günlük yayınlar açmaya çalışıyoruz Twitch'te. Beklerim. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.